Merhaba.
Ne iş yapıyorsunuz abla?
Ben daha önce simit satıyordum. Şimdi ıslak mendil, selpak satıyorum. Gözüm görmüyor. Sağ tarafım felçli. Bir de böyle pahalıdan bir şey alamıyorum. Şimdi bugün peçete, ıslak mendili başkasından aldırdım. Onları satacaktım. Bugün de yağmur yağdı. Eve gidiyorum şimdi. Daha önce bir bakkalda kalıyordum. Şimdi birilerinin yanına sığındım. Ben
Geçim sıkıntısı çekiyorsunuz.
eve çekiyorum. Bir de böyle daha önce sokaklarda kalıyordum. Sokaklardan kurtuldum. Mustafa Esmer Cengiz'le Şahin bizi kurtardı sokaktan. Şimdi Mardinlerin birinin yanında kalıyorum. Adı Süleyman Tanhan. Bana iyi bakıyor ama
Şu an kalacak bir evin var mı peki?
işte ben o Süleyman Tanhan'ın yanında kalıyorum. Ma- Mardin'in Sevil'in Sofilerine. Hanımının ismi Ayten. Bak,
Siz e, şu an peçete ıslak mendil satıyorsunuz. Yağmur yağdığı için de gitmek zorundasınız. O zaman size buradan duyuralım. Kapalı bir satacak yer ayarlasalar güzel olur, değil mi?
ben de öyle istiyorum. Kaç kişiye söyledim Mustafa Esmer Cengiz'e, Şahin'e, bir de böyle televizyona gittim ta İstanbul'a kadar bir çaresini bulamadım. Bak şu gözlerim görmüyor. Bu kolum sakat. Ondan sonra ben de devlet adamlarına, sizin gibi gazetecilere rica ediyorum. Bir yardımda bulursanız Allah razı olsun. Bak Mardin'den yardımda bulunuyor. Onlara dua ediyorum. Evinde barındırıyorlar.
Siz hep buralarda mı satış yapıyorsunuz peki?
Burada satış yapıyorum. Diğer günü cuma günlerde burada cami var. O caminin önünde satış yapıyorum.
Size ulaşmak isteyenler nereden ulaşsınlar peki?
Bana ulaşmak isteyenler cuma gün caminin önünde saat dörde kadar oradayım. Diğer günü de bu eski cami var.
Ulu Cami'nin orada mı?
Bir iyilik yapın, beni bu ortalıktan kurtarın. Bak bu hale gelmişim.